Biz ümmeti Muhammediz. Derdimiz bitmez bizim. Peki biz bütün bu dertsizlikler içinde yoğrulan bu insanların hep kahrını mı çekeceğiz? Hiç biz şöyle güzel haberlerimiz olmayacak mı? Olur mu canım? Varlığın Avrupa'da uykusuzluk nedeni olduğu zamanları nasıl unutursun? Fatih Sultan denince cin çarpmış gibi Avrupa sokaklarında insanların köşe bucak kaçtığı zamanları niye unutuyorsun? İngiliz kralına ayağını uzatıp öpebilirsin diye lütufta bulunan Selahaddin'i niye unuttun? Yedi defa Anadolu topraklarına girip yedi saat kalamayan Haçlıları niye unuttun? Bizim tiyatromuz hep ölüm tiyatrosu değil, ara sıra da ayağa kalkıyoruz. Ama sürekli ayakta durmamız gerekmiyor. Sürekli düğün yapmamız gerekmiyor. Ara sıra da mahallemizde cenaze olacak. Öbürü düğün salonu kiraladığı için hiç cenaze gelmez oraya. Sadece düğün salonu işletiyor. Biz hayatı işletiyoruz. Düğün salonumuzda var, cenazemizde var. Benim önüm onunkinden yüz kat daha aydınlıktır. Ben çünkü son durağa kadar gideceğim inşallah. Çocuklar beni cimciklese de, arabamın lastiği patlasa da, makasları vur kır benim bütün belimi ağartsa da, menisküs olsam da sıkıştığım koltukta son durakta inip dünya varmış diyeceğim bir gün inşallah. O dertlerin babası olarak yaratılan Muhammed Aleyhisselam'ın Havz-ı Kevser'inden içtiğim gün bu dertlere şükredeceğim o zaman ben. İyi ki Paris sokaklarında dolaşmak yerine her an bir köşesinden bomba patlayacak sokaklarda bu tiyatroyu Allah bana oynatmış diyeceğim o gün. Son durakta görüşeceğiz.